Ben şu anda sözü fazla uzatmadan odamızın yaptıklarıyla ilgili birkaç sunum vardı. O sunumla ilgili birkaç bilgi vereyim. Olmuştu. Bu bölümle ilgili aktif çalışmalar falan yapılarak bu şekilde meslektaşlarımıza oluşturmaya çalışan bir cemaat ortamı vardır. Ortam oluşturduk. Alışverişleri
Odaları bir arada federasyona olarak, federasyon olarak gerçekleştiren Şanlıurfa Tüm Türkiye Federasyon Başkanımız Sayın Hacı Ali Taylan Bey'e bu konuda çok teşekkür ederim. Yine Şanlıurfa'mızda bütün meslektaşlarımızı bir araya toplayarak zorluklarla Şanlıurfa'mızda meslektaşlarımızı bir araya getirerek bir çatı altında toplayan kurucu başkanımız Sayın Hanifi Arıkan Bey'e ve kurucu üyelerine tüm meslektaşlarım ve odam adına sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Şimdi emlak anlamda yerel yönetimlerle emlak sektörü hep iç içe. Çünkü Türkiye'de emlak sektörüne baktığınızda klasik anlamda toprağa bağımlılık, emlağa bağımlılık toplumumuzun bir özelliğidir. Ve bu özellikten de biz sermaye biriktirmişiz. Sermayedar olmuşuzdur. Ben Karaköprü ilçesinde edindiğim bilgi şu, şu yeri aldım diyor, ya önü parktı diyor. Ben imar planına bakıyorum, kuruluşundan beri park falan yok. Bir bilgi kirliliği oluşuyor. Tabii ben bu mesleği icra eden arkadaşları bunlardan tenzih ediyorum. Yani bunlardan ayrı tutuyorum. Ama sonuçta bu sektörde kayıt dışı çalışma da var. Onu biz Fatih Bey ile değerlendirdik. Geçen ben odamızı da ziyaret ettim. Yönetim kurulu üyeleriyle bu konuyu kayıt altına aldık. Zaten Karaköprü ilçemizde hızlı bir çalışma da başlattık.
Gerek ilçemizdeki meslek odalarını tanıma anlamında da ciddi çalışmalarımız oldu. Ve özellikle Emlakçılar Odası Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri bizleri ziyaret ettiğinde de dile getirdikleri hususlar vardı. Biraz önce Başkan Vekilimizin de ifade ettiği özellikle kayıt dışı durumla ilgili en çok da o kayıt dışılık bizim ilçemizde. Bununla ilgili hazırlanacak olan çalışmaya her türlü desteği vereceğimizi ben ifade etmiştim. Bu anlamda da geldiklerinden hemen sonra ilgili birimlere de talimat verdik. Saha çalışması, alan taraması yapılması kaydıyla bu kayıt dışılığının önüne geçmemiz gerekiyor.
Yaklaşık bir 6 yıl falan olmuştur. Ben 6 yıl önce geldiğimde Karaköprü'de daha yeni yeni binalar çok ama o zamandan işte ışık 10 yıl öncesinden vardı. Karaköprü gelişiyor, gittiğimiz her yerde Karaköprü. Şimdi Karaköprü hakikaten muhteşem güzel bir şehir olmuş. İnşallah başkanlarımı tanıdıktan sonra da Urfa'daki bu ilçe belediyelerimizin çok daha başarılı örnek birer, Türkiye'ye örnek birer yıldız ilçe olacağını da düşünüyorum. Bizim istatistiklerimize göre Urfa'da herhalde 1000'in üstünde emlakçı var. Ama oda kayıtlarına baktığımızda Emlakçı sayımız çok az. Tabii biz buna üzülüyoruz. Niye üzülüyoruz? Kendimiz için üzülmüyoruz. Üye, sonuçta bizler fahri görev yapan insanlarız. Bir şeref. Emeklerin için. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.